Bütün işlem mazotun başına biniyor. Mazotun gübre.
Zammın sebebi hükümet mi?
Antalya'ya dört milyara gittiği zaman şimdi on yedi milyar istiyor.
Hayır hayır, Avrupa'da şu anda yüzde yüze yakın zam var. Amerika'da da
Bir dinlesin.
Ya
beş doları
O şimdi bir kriz var ama genel bir kriz. Düzeltirse AK Parti düzeltir, öyle düşünüyorum ben. Her şey petrola bağlı, doğalgaza bağlı. Doğalgaz pahalanınca
Kanal Türkiye kanalımıza hoş geldiniz.
şimdi bak kardeşim, olay ne biliyor musun? Bütün bütün işlem mazotun başına biniyor. Ben tırcıyım. Antalya'ya dört milyara gittiği zaman şimdi on yedi milyar istiyorum. Bu adam ne yapacak oradaki kabzımazcı?
zam.
Zam. Zaten üretici zararda. Mazotun gübre.
Zammın sebebi hükümet mi?
Abi Rusya nasıl şekere kota koydu? Bu paradan fazlasından basın dedi. Sen de sattırma. Adamı tek başına bırakırsan o da istediğini yapıyor işte.
Abi ben sana bir şey mi?
Ya bir,
Yakıt bizden çıkan bir şey
Bak
bir düşün,
değil.
yedi, bak yedi.
yüzde yedi düştü ya. O akşam, <clears throat> o akşam otuz lira koydular.
Yakıt bizden çıkmıyor ki.
Bak o akşam o yüzde yedinin farkını koydu, sabah aynı parayı aldın.
Şimdi abi sen
Yakıt bizden mi çıkıyor?
E şimdi çıkacak başka.
bizde mi çıkıyor?
Yakıt bizden mi çıkıyor?
Hayır çıkmasın.
Türkiye'de mi? Nerede çıkıyor?
Amerika'da, Avrupa'da yüzde beş, bizde yüzde
E bir dinle. E şimdi Türkiye bu adamı yıkmak
Hayır hayır,
yüz yirmi dört.
istiyorlar. Bir dinle.
Avrupa'da şu anda yüzde yüze yakın zam var.
Bu adamı yıkmak istiyor.
Amerika'da da aynı şey.
Bir dinlesin.
Ya doğrudur.
beş doları bu.
beş lirayı buldu oraya değil mi?
beş doları bu.
Doları anlamam ben. Oranın beş lira.
Birim fiyat da o zaman onlar bin beş yüz dolar alıyor birim fiyat.
Almanya'da bak, Almanya'da
Asgari ücret.
Kardeşim adamın beş liraya alıyor.
benzinin litresi bak litresi doksan milyon
Ben yirmi iki liraya alıyorum.
Sen beş bin lira alıyorsun, adam bin beş yüz lira alıyor.
euro.
Var mı öyle bir şey abi?
Usta Almanya bak bir dinle.
Ama bin beş yüz lirayı benim şeyime katarsan.
Yani birim fiyatına bakmayacak mısın burada?
Abi Almanya
Ya kardeşim adamın aldığı paraya bak. Asgari ücrete bak, bir de benimkine bak.
Tamam, bin beş yüz dolar. bin beş yüz dolara dört bin beş yüz lira.
Tamam. Çarp sen içine bak. Ya madem ki.
beş dolara yirmi lira.
E, tamam.
Aynı
abi çıkamıyor.
Hayır
oranda değil mi?
Sözün altını çıkamıyor.
hayır olma, olur mu?
Bir dinle. Almanya'da litresi
Öyle olur mu?
Olmaz mı?
Ben, abi sen bana dört bin iki yüz lira veriyorsun, yirmi iki liraya mazotu veriyorsun.
altmış altmış yetmiş milyon litre.
Tamam.
Bir ayarla bakayım.
E yabancı ülkede geliyor abi.
Abi aynı şey mi?
Ya yabancı herkese geliyor, bir kişi gelmiyor.
Yabancı dur müşteri var. Yabancı
Müşteriye bak abi sen. Tamam, teşekkür ederiz abi. Sana soralım abi. Seçimde desteğin kime?
benim yine düzeltirse AK Parti düzeltir, öyle düşünüyorum ben. Bu şimdi bir kriz var ama genel bir krizdir. Bütün dünyada olan bir kriz. Her şey petrola bağlı, doğalgaza bağlı. Doğalgaz pahalanınca kim olursa olsun ben pahalılık yapamam diyemez yani. Bugün doğalgaz en az on misli arttı. Devlet bir kısmını sübvanse ediyor. Petrol desen hakeza öyle. Bir de hükümet birkaç parkur açtı. Yani vesayet parkuru vardı, arkasında on beş Temmuz parkuru başladı, arkasında pandemi parkuru başladı, arkasında Ukrayna savaşı, yani yarış atına döndü. Hükümetin de takatı şey oldu, biraz sarsıldı ama yine bak anketlerde soruyorlar mesela işte pahalılık var mı?
Eyvallah.
Var. Canınızı yakıyor mu? Yakıyor. Ama tekrar halkın yüzde altmışı diyor ki düzeltirse AK Parti düzeltir diyorlar.
Ekrem İmamoğlu başa geldi. Öğrencilere dedi bedava otobüs. Allah onun Allah onun boynunu kırsın. Allah onun belasını versin. Millete anasını ağlattı. Öğrencilere zam, otobüse zam.
Size de sormak istiyorum.
Bak otobüslerde fren, fren tutmuyor fren. Her sabah kaza.
Kılıçdaroğlu veya Millet İttifakı aday olsa yönetemez mi?
Kim?
Kılıçdaroğlu ya da Millet İttifakı.
Türkiye seksen sene geriye gider, buna emin ol.
Çok başlılıkla çok başlılık yürümez ya da ve koalisyon dönemlerinde bir dakika müsaade mi?
seksen sene geriye gider. Adam elektriğini ödeyemiyor. Üç ayda elektriğini kesmişler.
Amcayı da dinleyelim.
Koalisyon dönemlerini görüyorum. Bir iki sene geçmiyordu ya.
Bir buçuk sene yani bir buçuk seneden azdı.
Bir buçuk sene, iki seneyi geçmiyordu.
Türkiye'de bir hükümetin yaşama süresi.
Yani şimdi yarın diyelim ki hüküm iktidar oldular. Türkiye dört yılda asker bulunduruyor. Kosova'da, Lübnan'da, işte şeyde. Biri diyecek ki tezkere çıkaralım. E biri diyecek hayır ben tezkere oy vermiyorum dediği zaman ne olacak bu beraberlik ne kadar?
Bir evde iki baba olmaz.
Olmaz yani bu, bu o kurulsa bile o hükümet, ben tahmin, şahsi kanaatim altı ay sekiz ay geçmez onun kanı.
Tekrardan seçime mi?
Beraberliği yani altı ayı geçmez. altı ay ya da bilemedim seneyi zor doldurur. Onun için zordur. Yine Türkiye'yi ben sana söyleyeyim yani düzeltirse bu Cumhur İttifakı.
Abi Tayyip'te başka hiç kimse bu Türkiye'yi yönetemez.
Gençlere de soralım.
Sor abi.
Gençler var mı konuşmak isteyen?
Sor.
Ne konuşalım abi?
Türkiye'de Tayyip'te başka hiç kimse yönetemez.
Seçimde
Tayyip öldüğü zaman kim yönetecek?
He?
Tayyip öldüğü zaman kim yönetecek?
Onu Allah büyüktür.